Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öncülüğünde yürütülen Anadolu Parsı Projesi kapsamında kurulan fotokapanlar Akdeniz bölgesindeki yaban hayatını görüntüledi. Anadolu parsının yaşama ihtimali bulunan alanlara yerleştirilen fotokapanlara vaşak, kurt, yaban kedisi, yaban keçisi ve tavşan gibi türler yansıdı. Kurulan fotokapanlar sayesinde doğal yaşamdan görüntüler elde ediliyor. Aynı zamanda türlerin yaşayış alanları, popülasyon yoğunlukları ve ekolojik özelliklerine dair bilimsel veriler de toplanıyor. Bartın'da ise ormanlık alanda bakıma muhtaç halde bulunan karaca yavrusu, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ekiplerinin çalışması sonucu annesine kavuştu. Ekipler yavrunun doğaya salınmasının ardından annesinin gelip gelmediğini takip etmek amacıyla saklandığı alanın çevresine anlık görüntü sağlayan iki fotokapan kurdu. Aynı günün akşamında fotokapanlara yansıyan görüntülerde anne karaca ile yavrusunun buluştuğu belirlendi.